New York Moda Haftası etkinlikleri çerçevesinde Kate Upton iki bin on üç yılının top modeli seçildi. onuncu Stil Ödülleri töreni de New York Lincoln Center'da düzenlendi. Katılan ünlü davetliler arasında tenisçi Maria Şarapova da bulunuyordu. yirmi bir yaşındaki model Kate Upton'ın ödülle ayrıldığı gecenin sunuculuğunu ise Nicole Richie üstlendi. Haftanın ilk gününde iki bin on dört bahar koleksiyonunu sergileyen tasarımcılardan biri de Japon Tadashi Shoji'ydi. altmış beş yaşındaki Japon asıllı Amerikalı modacı pastel renklerin hakim olduğu romantik bir koleksiyon hazırlamıştı. Shoji'nin çizgilerinde kadınsılığın yanı sıra kendine güveni öne çıkarmak istediği görülüyor.
Women's liberation sixties and eighties,
Kadının özgürlüğü altmışlarda ya da seksenlerde olanla aynı şeyi ifade etmiyor.
fourteen, I think coming in
Artık iki bin on üç iki bin on dörde gelindiğinde kadın kadınlığını gösterebilir diye düşünüyorum.
their femininity and sweetness.
İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden yalnızca dört yıl sonra Japonya'da dünyaya gelen Shoji, moda eğitimini ise Amerika Birleşik Devletleri'nde aldı. Shoji kendi markasıyla ürün vermeye ise bin dokuz yüz seksen iki yılında başladı. Tadashi Shoji etiketlerini kırktan fazla ülkede dört bine yakın mağazada görebilmek mümkün. Shoji son olarak daha çok özel günlerde ya da ünlülerin kırmızı halıda yürürken tercih edecekleri tasarımlar üzerinde çalışıyor.